Dan da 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 di di da di ra di di da di dat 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 dolaş dolaş yeme. <laughs> Günaydın arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Canınızı yerim. Bir tokalaşma yaptık. Kümese doğru iniyoruz. Gocimi giydim bakın. Böyük eski eski moh go gociklerinden kalın. Şimdi kümese iniyorum ponimin yanına. Bugün sizlerle böyle genel bir video paylaşacağım. Canınızı yerim. Bu arada eski serilerden de videolar paylaşmaya başladım. Bilirsiniz bilmirsiniz bilmiyorum. Takip ederseniz haberiniz vardır. Eski videolardan böyle kendimde kalan stok yaptığımız stok video diyeyim. Onları tekrardan gün yüzüne çıkartıp sizlere paylaşıyorum. Umarım hoşunuza gidilir. Şimdi kümese doğru iniyoruz. Pony beni bekliyor. Şöyle döndüreyim kameramızı, bir güzel izleyin arkadaşlar. Donmuş bak, her yer don. Sular don. Dadaş bizi bekliyor. Pony bizi bekliyor. Elimizde yemeğimiz. Sabah sabah köpeklerimin ve kedimin, köpeklerim pardon, köpeğimin ve kedimin yanına. <laughs> Şimdi bugün böyle geriye yaslanın. Sabah sabah çayınızı yudumlamaya başlayın. Ya sabah ya akşam bilmirəm de. Keyfinize bakın arkadaş. Kimseye karışmayın. Böyle beni izleyin, dinleyin, sohbetimi dinleyin arkadaşlar. Kümesindeki hayvanları izleyin. Neşeniz artsın, huzurunuz artsın. Değil mi? Ponim benim, ponim benim. <laughs> Pony her zaman gibi enerjisi tavan kızımın benim. Kızım, sen enerjin yine mi tavan kızım? Bak şimdi. Şöyle yapalım. Karnınız aç mı bilmiyorum. Dur, dur. Gel. Gel Pony gel. Al. Hah, yedi. Bak yedi. Şimdi al yedi. <laughs> Pony. Acıktın mı kızım sen? Pony biraz da sıcak biliyor musun? Biraz da sıcak arkadaşlar. Pilavlı milavlı bir karışım getirdik bugün. Pony'e kaşıkla vermediğim zaman yemiyor. Çok naz edir. Gidirəm kabına tökürəm. Çok sonra gelir yiyir. Sabah sabah sıcak sıcak ya ki kızım. Hava soyuk da. Şimdi sizlerle kümesi tamamen tuhaf edip bütün hayvanlarımı paylaşacağım bu arada bugün. Bütün hayvanlarımı göstereceğim. Civcivler dahil, tavşanlar dahil, Harikalar Diyarı'nı bütünüyle göreceksiniz bugün inşallah. Beni izlemeyin kardeş. Bugün hayvanlarımı izleyeceksiniz. Şimdi başladık. Önce ponimizi doyuralım. Yere tökülenleri kediler yiyecek. Birazdan da çıkarttığımız tavuklar da diğer kalan artaları toplar. Yani bizim burada hiçbir besin boşa gitmiyor. Sürekli hayvanlara gidiyor. Hayvanlar da bunlardan yararlanıyor arkadaşlar. Çok şükür.
Ponimiz bebek gibi aynı. Şu an zaten artık iki yaşına girdi sayılır. Az kaldı. Bu ikinci kışı işte. İkinci, ikinci, iki yaşına girecek. İkinci kışımıza geldik. İlk kış karda çok güzeldi. O zaman tabii eski köpeğimiz vardı. Lesi, o da vardı. Maalesef onda sıkıntılar yaşayınca göndermiştik hatırlarsanız. Kapmaya başlamıştı bizi, ısırmaya falan. Takipçilerim, sağlam takipçilerimiz çok iyi bilir. Sağlam olmayanlar ise sadece izler gider. <laughs> Şu hayattan birazcık arkadaşlar kendinizi soyutlayın. Videolarımızı izleyerek huzur. Bu arada arkadaşlar videoya başlamadan şurada gördüğünüz yer tamamen dolduruldu. Teşekkür ediyoruz başkanımıza. Buraya güzel toprak döktü. Uzundere Belediye Başkanımız Hilmi Aktoprak Başkanıma saygılarımı sunuyor. Teşekkürlerimi iletiyorum. Teşekkür ederim tekrardan. Buraya bir çalışma yapılacak. Yani bu sadece temel olarak düşünün. İnsanlar gelip park etmeye çalıştığı zaman burada bayağı bir sıkıntı yaşıyordular. Buraya güzelce toprak doldurdu başkanımız. Doldurtturdu. Şimdi buraya da güzel bir yine çalışma yapılacak. Yani hafiften süslendirme yaparız. Sonrasında gelen ziyaretçilerimizin en azından arabayı park edebilecekler bir alan oluşturduk. Çünkü çok dardı. Park sıkıntısı yaşıyordular. Çok şükür. Sağ olun başkanım. Teşekkür ediyorum. Pony. <laughs> Otur Pony. Otur Pony. Tut. Pony ben sana otur dedim. Otur Pony. Pony komutları yine unutmuş. Hadi bismillah. Sabah sabah kraliyet ailemizi dışarı çıkartalım. Ve sizlerle hemen hızlı bir şekilde bir söyleşi yapalım. Haydi bismillah, hadi bakalım. Allah la ilahe illallah. Maşallah subhanallah. Evet, gördüğünüz gibi bayraktarımız çıktı. Bayrakçı arkadan geliyor. Ay maşallah aşımız yetti. Tokyo uçtu gitti ağzına varım. Evet arkadaşlar, <laughs> siyah kara olanları görüyorsunuz. Bunlar da bizim cellatlar bilirsiniz. Odur budur derken bütün hayvanlarımız dışarı şimdiden çıktı. Şövalyemiz, kralın veziri de dışarıya çıktı arkadaşlar. Hızlı bir şekilde <laughs> dağılmaya devam ediyorlar. Hava çok soğuk olduğu için bakın çok belli bir kısmı dışarı çıkarken belli bir kısmı da dışarı hiç çıkma kararına varmadı. Pamuk bile içeride duruyor. İnanılmaz. Bu pamuğu gör tanıyor musunuz arkadaşlar? Bizim pamuk şu an dışarı çıkmayarak beni çok şaşırttı. Prens ve prensesler. <laughs> Prenses pardon. Siz niye dışarı çıkmadınız çocuklar? Evet. Prens gidiyor arkadaşlar. <laughs> Prenses öbür prens peşinden gidiyor. Senin Ferici çalmışlar. Haberin olsun bak, senin Ferih başka heriflerden takılır. <laughs> Arkadaşlar Harikalar Diyarı burada. Sizinle ve hep birlikte her gün yeni videoyla beraberiz. Her sabah sekiz ve akşam sekizde videolar atıyorum. Takipte kalın, videolarımızı beğenin ve bildirimler açmayı unutmayın ki bir sonraki videodan haberdar olasınız arkadaşlar. Bizim böyle toz toparlak olan küp şekerlerimiz ise Geziyorlar kendi kentlerine. Arkaya doğru dönerken burada görüyorsunuz bizim torunun torunu. Burada torunun torununun torunu arkadaşlar. Burada bizim yakışıklının yeni versiyonu, yakışıklı bu da olabilir. Yani bakacağız, gömle gözlemleyeceğiz. Bugün sizlere hayvanlarımı paylaşırken dışarı çıkacağım. Karşı kümese geçmeden tavşanlarımı göstermek istiyorum. Burada güzel bir tavşan kafesimiz var. Bütün tavşanlarımız burada değil tabii. Daha bir bölümü de öbür tarafta. Burada kendimizce oluşturduğumuz bir parti tavşanı. Yine pikler bu tarafta arkadaşlar. Gineler de yine aynı şekilde güzel bir üretime devam ediyorlar. Buraya aldırmamız çok iyi oldu onlara. Hayvanların hem yerleri sıcak hem de üretimleri daha iyi olacak. Diğer hayvanlarımız olarak zibritler, mibritler artık artık hepsini göstermek istemiyorum aslında. Burada zibritlerimiz var arkadaşlar. Şurada habeşlerimiz var. Gerçi yeni gelen, aramıza yeni katılan abonelerimiz belki bilmiyordur diye böyle gösteriyorum. Habeşlerimiz var. Bakın sıtlaç habeş bunlar. Horozumuz da orada. Yumurta bekliyoruz. Hayırlısı olsun inşallah hızlı bir şekilde yumurta salınırsa güzel verimler ileride alacağız. Sizlere pijamalı takımımızı göstereyim. Onlar da bu kümesin pijamaları. Zebra desenli hayvanları. He, buyurun arkadaşlar. Bunlar da brakeller. Brakel kafesimizin de bir o kadar güzel ve tatlı olduğunu kimse inkar edemez. Rengine kurban olduğumun hayvanları. Aşağı yorum düştü. Sular da bu ara donmuş. Görüyor musunuz suları? Sular donmuş, hayvanlar susuz. Şimdi onlarla da ilgilenmek lazım. Onu da ben ayrıyeten ilgileneceğim. Bugün sizlere ben hayvanlarımı göstereyim, paylaşayım. Bütün sular donmuş arkadaşlar. Suların hepsini tekrardan yenilemem gerekecek. Bu tarafa geliyoruz. Burada bizim <laughs> Miço ve ailesi var arkadaşlar. Porselen ligorimciler. Şimdi soğuk havalarda bu laylonları çektiğin zaman abi işe yarıyor mu diye soran arkadaşlara, evet arkadaşlar yarıyor. Yaramasa zaten bu laylonları buraya yapmazdık. Horoz, tavuk fark etmez, bu hayvanlara rüzgar vurmadığı sürece kolay kolay üşümezler. Hepsinin kendi vücutlarında, sistemlerinde kalorifer sistemi vardır. Tüylerin arasında soğuk havayı alıp sıcak havaya dönüştürüp sonra vücut etrafında sürekli dolaştırarak kendilerini ısıtırlar. Ancak bu durum tamamen farklılık gösterebiliyor. Şimdi gidelim, koşamoları dışarı çıkartmak istiyorum. Onları çıkartacağız. Arkada yine bir sürümüz var. Onları çıkartacağız. Bu sürümüz de önemli bir sürü arkadaş bizim için. Çünkü buradaki hayvanlarımız sürünün alt nesli. Geriden gelen yeni nesil. Her zaman yeni nesil önemlidir arkadaşlar. Bakın. Çünkü yeni kanlar, yeni genetikler, bunların hepsi yeni sürüde çok güzel işler yapacak. Bunun adına domates koyabiliriz arkadaşlar. Yalnız oturan boğadan sonra kızıl boğa her şey dediniz. Kızıl derler, kızıl derler ismi takak dedik biz buna. Bir sürü yorum gördüm. Abi domates de dediniz. Domates bir kızıl derler <laughs> şey değil <laughs> ismi. E şimdi başka bir şey düşünüyoruz arkadaşlar. Aklımız Allah bullah oldu. Herkes bir şey yazdı. O nedenden dolayı buna isim aramaya devam ediyoruz. Sürmelim diyeceğim. Senin canın yerem, hoyozum benim. Çok güzelsin sen maşallah subhanallah.
Şimdi koşamoları dışarı çıkartalım mı? Serama horozu koşamoyu kabul etti mi? Bizim pony içeride ne yapıyor onu da anlamış değilim. Neyse kümesine girmiş, dışarı çıkmaya da pek de niyeti yok. Biz seramaları şey pardon koşamoları çıkartalım. Daha civcivler yanı. <laughs> Lan ko nere? Seni giydi seni. Evet. Halimiz böyle arkadaşlar. Hah, çıkıyorlar, çıkın. Evet, çok güzel. Üç tane çıktı. Yine çıkması lazım. Ya sonuç olarak bayağı bir hayvan var. Evet, küçük hanım çıktıysa gerisi de gelir zaten. Koşamoları da dışarı çıkarttıktan sonra artık diğer kafeslere, yani karşı kafeslere gidebiliriz. Ve hızlı bir şekilde civcivlerimden güvercinlerime kadar bütün hayvanları sizlerle paylaşacağım bugün. Harikalar Diyarı bu kadar büyük olduğunu göstereceğim. Bu kadar hayvan nedir burada? Hepsini göstereceğim. Burada sepet kuyruklarımız var. Hepsi birbirinden tatlı hayvanlar. Şöyle burayı açacağım. Buradan daha net görürsünüz diye düşünüyorum. Buyurun değerli kardeşlerim. Sepet kuyruklar hızlı bir şekilde üremeye ve büyümeye devam ediyorlar. Bayağı bir artmaya başladılar. Şükürler olsun yeni sezonumuzu böyle bol bol bir sepet kuyrukla bitirdik sayılır. Yalnız hepsi de birbirinden güzel hayvanlar. Beyazı bol olan, beyazı az olan, siyahı bol olan. Şurada mesela alacalı falan var. Muhteşem görünüyorlar arkadaşlar ya. Ben çok seviyorum bu hayvanları. Bunlar bizim süs güvercinlerimiz. Ben bir güvercinci değilim. Açık konuşayım. Zaten güvercin videosu da ne çektiysem izlemediniz. <laughs> Şurada da tavşan familyemiz var. Bayağı bir tavşanımız var. Yeni yavru tavşanlar da bayağı bir büyüdüler. Burası Hollanda lop karışımlı kırma dolu arkadaşlar. Böyle safkan Hollanda da diyemem. İki farklı cins var burada ama hepsi de çok şükür sağlıklılar. Önemli olan da zaten sağlıklı olmaları. Orada yavru tavşanlarımız var yeni. O yüzden taşıyamadık. Şimdi taşıma işlemi için önce yavruların büyümesini bekliyorum ben. Yavruların biraz daha gelişsin çünkü bakın beyaz bayağı bir yavru var bu arada. Yeni yavrular muhteşem. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane, sekiz tane yavru gördüm. Sizlerle onu başka videoda çekmek istiyorum. Güvercinlerimizi unutmayalım. Güvercin dedik de geçtik. Keklikleri unutmayalım. Burada kınalı keklik grubumuz var. Herkes sever bu kınalı keklikleri arkadaşlar. Bizim kümesimizde de var yani. Şimdi sonra demeyin ki yoktur sizde dadaş. Gördüğünüz gibi kınalı kekliklerimiz. Burada cins bıldırcınlarımız. Buradan en son bir bıldırcın kaçırtmıştık, hatırlar mısınız bilmiyorum ama. Hayat işte. <laughs> Hızlı geçiyor zaman. Burada da böyle hayvanlarımız var. Şimdi karşı kafeslere geçiyoruz. Buradaki karışık sürümü de böyle bir gözlemleyin arkadaşlar. Gerçekten muhteşem bir hayvan sürümüz var maşallah. Bütün sürümü sizlerle paylaşmaya çalışıyorum. Hızlı bir geçiş yapacağız kafesleri açırken. Hayvanları hızlı hızlı tanıtmayacağım. Zaten çok kez tanıttım. Eski videolarıma giderseniz görürsünüz. Ben sadece kümesimdeki bütün hayvanları bugün sizlerle paylaşmak istiyorum.
Bismillah. Biden'ı artık tanımayanınız yoktur herhalde. Biden'ı tanımayanlar varsa kanalımıza abone olmayan, sadece videoları hızlı hızlı izleyip geçen, like atmadan, bildirimleri açmadan giden tayfadır muhtemelen Biden'ı tanımayanlar. <laughs> Biden'ı tanıyanlar ise can, sürekli yanımda duran, Harikalar Diyarı'nı seven, sayan, sürekli bizimle olan, bizimle mutlu olan kişilerdir. Sizin de canınızı gırtlarım. Seviyorum sizleri. Bu tarafa geçiyoruz. Bu tarafta da Ayam Cemani grubumuz var. Yani Karaoğlanlar. Karaoğlanları tanımayanları da ne bileyim ki. Türkiye'deki geçen iki yıl önceki şampiyon hattı, yani yarışmada şampiyon olmuş Ayam Cemani takımından hayvanlar bunlar da arkadaşlar. Bunlar da kapkara simsiyah şampiyon hattı. Anladınız inşallah. Çıkın la dışarı, çıkın hadi. Çıkmıyor da dışarı da çıkmıyor bunlar ya. Evet. Geçiyoruz bir diğer kafesimize. Yeni Brahma ekibimiz var burada. Brahma deyip geçmeyin. Hepsi birbirinden kaliteli hayvanlar. Maşallah. Her zaman derim, demeye de devam ediyorum. Bizim kümesler öyle basit hayvanlarla dolu değil arkadaşlar. Hepsi çok şükür kaliteli, iyi kan hayvanlardır. Şöyle bunu da atalım. Hay aslanım benim. Dur oğlum dur. Hop. Bunlar da böyle. Maşallah size. Bugün günlerden ne arkadaşlar? Bilmiyorum. Aşağı yorum düşersiniz siz. Günlerden ne, ne bileyim. Hızlı hızlı kapıları açmaya devam ediyoruz. Mecbur açacağız. Beşiktaş'ın Beşiktaşlılar burada arkadaşlar. Siyah beyaz laken valdır. Nay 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 nay. Ve koca ayağın kümesine geldik. Koca ayak bir başka. Neden koca ayak diye sordu sorarsanız şimdi hep birlikte göreceksiniz neden koca ayak bunun adı diye. <laughs> Arkadaşlar ben boşuna koca ayak demedim bu hayvana. Emin olun şimdi hepiniz anlayacaksınız. Eski abonelerimiz bilir. Yeniler ise. Aha koca ayak dur. Dur oğlum dur. Sakin ol. Sakin ol. Sakin ol koca ayak. <laughs> Çok sert, sinirli, artist bir hayvan bu. Gerçekten de bazen çok korkuyorum kendisinden. Baksanıza üstüme öyle geliyor ki bir de çok büyük cüssesi olduğu için sizi iyice korkutuyor arkadaşlar.
Burada da Osmanlı saraylarından gelen muhteşem hayvanlar. Sarayların gülü güzeli, yerli markamız, yerli gururumuz sultanlar. Burada da ise civcivlerimiz var. Civcivlerimize de hızlı bir şekilde göz gezdirelim. Sonra da artık bakacağız. Büyümeye devam ediyorlar. Hasta civcivler var. Durumu iyi olanlar var. Kötü olanlar var arkadaşlar. Bayağı bir sürü halkı burada. Her yer cücük dolu burada açıkçası. Aşağıda daha yeni yeni feriklerimiz var. Büyüyen, gelişimini devam ettiren. Baksanıza kalabalığa. Maşallah. İyi işte, anlam bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Burada yine hasta tavuklar var, hayvanlar var. Tedavi gören. Burada çok kaliteli gerzelerimiz var arkadaşlar. Onu da inşallah ilerleyen videolarda paylaşacağız. Hadi hayırlısı olsun diyelim. Civcivlerimizi gösterdik. Burada karışık sürümüz var. Civcivimiz var. Şu an hava soğuk olduğu için çıkartmayacağım bunları. Üşür onlar muhtemelen. Arka tarafta ise son hayvanlarımız olan Panzer ve ailesi ve Torun ve ailesi var. Burada yeni bir horozumuz var biliyorsunuz. Tekrardan horozumuzu da göstereyim size. Buyurun. Beyefendi sürüde bayağı bir artık yerini benimsemiş durumda. Hayvanlarla keyfi yerinde. Oğlum ne yapıyorsun? Çocuk kadar horoz bu arkadaşlar. <laughs> Canlarım benim. Maşallah. Arkada ise son olarak torun ve ailesi. Evet, Harikalar Diyarı bu kadardı. Hızlı geçtik biraz arkadaşlar. Hepsini böyle detaylıca göstermektense hızlı hızlı geçtim. Hepsini sizlerle paylaşmaya çalıştım. Velhasıl kelam bazı arkadaşlar çok merak ediyor. Abi kaç tane hayvan var? Hangi çeşitlere bakıyorsun? Harikalar Diyarı'nda neler var? Arkadaşlar ginepik, tavşan, tavuk, horoz. Aklınıza ne gelirse hepsi var. Geçin buyurun. Geçin buyurun arkadaşlar. Geçin buyurun çocuklar. Geçsenize kardeş. Bunlar mavi yumurtacı ve bir o kadar da kaliteli hayvanlar arkadaşlar. Mesela kümesime mavici olarak bunları getirdikten sonra ben çok mutluyum. Keyfim de yerinde. Kafamda hiçbir zaman problem ve sorular olmadı. Bu hayvanlar muhteşem bir mavi yumurtacı ırk. Bitmiştir. Claim Labor.
Sevgili arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik. Çok teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Kümesindeki birçok hayvanı şimdi bu videoda görmüş oldunuz. Daha farklı sürprizlerimiz ilerleyen zamanda da tabii ki olacak. Bildirimleri açıp kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bundan sonra bir süre beni böyle bu gocuğundan bu şapkayla göreceksiniz. Niye diye sorarsanız hava çok soğuk, bu gocuk çok sıcak tutur. Kümes üstüm genelde hep bu. <laughs> O yüzden bazı arkadaşlar soruyor, abi niye hep aynı üstte görüyoruz sizi? Yani bazen üç gün ya dört günde bir değiştiriyorum üstümü. O da mont işini bu ara değiştiremem. Belki şapkam değişir, belki pantol giyerim falan meşmeken. Kendinize çok iyi bakın. Diğer videoda da görüşmek üzere. Mekken bakın. Bak yumurta almak istiyorsanız kümeslerim nokta com adresini ziyaret etmeyi unutmayın. Bye bye.